bin dokuz yüzlerde Avrupa'da yeni bir popülarite yani sömürgecilik yarışı başlamıştı. Almanya bu yarıştan geri kalmamış ve dahil olmuştu. Bu yarışların sonucunda nihayet bin dokuz yüz on dörtte Birinci Dünya Savaşı patlak vermişti. İttifak devletlerinde yer alan Alman İmparatorluğu büyük ilerlemeler kaydediyor ve önünde engel olmadan ilerliyordu. İtilaf devletlerinde yer alan Amerika Birleşik Devletleri'nin savaşa dahil olmasıyla İtilaf devletleri güç kazanmış ve
Ne? Anana.
Eyvallah kanka.
İttifak devletlerine karşı zafer elde etmişlerdi. Bu zafer neticesinde Almanya ile çok ağır gerekçeler barındıran Versay Antlaşması'nı imzaladılar ve bu antlaşma Alman tarihindeki en ağır antlaşmalardan biriydi. İleride halk bunun etkilerini çok ağır bir şekilde ödeyecekti. Derken bin dokuz yüz on sekizde Birinci Dünya Savaşı sona ermiş, Rusya'da Vladimir Lenin öncülüğünde devrim olmuş ve komünizm başa gelmişti. Bu olaylar neticesinde komünist partiler cesaretlenmişti ve bunlardan birisi de Alman Komünist Partisi'ydi. Harekete geçen parti başarısız olmuş ve Weimar Cumhuriyeti kurulmuştu. Almanlar gücünü yeniden toplamak istiyorlardı ki karşılarına bir engel çıktı. Engel ne mi? Tabii ki Versay. Antlaşma o kadar berbattı ki, biz evde hapis hayatı yaşarken turistlerin tatil yapmasından daha kötüydü. Almanlar Versay yüzünden büyük sıkıntılar yaşadılar, yoksulluk yüzde bir milyonlarda, işsizlik zirvede, iç çatışma ve borçların ardı arkası kesilmiyordu, kurulan yeni hükümet bir şeye yaramıyor, bu durum bazı vatanseverlerini rahatsız ediyordu. Bunlardan biri de çılgın ve milliyetçi Adolf Hitler'di. Avusturya vatandaşı olan Hitler Birinci Dünya Savaşı'nda Alman ordusunda yer aldı, Avusturya askerlikten muaf tutsa bile o muaf olmak istemiyordu. Kendini Almanya için adamıştı, fakat Kasım bin dokuz yüz on dörtte Almanya'nın teslim olmasını duyunca deliye döndü ve Almanya'ya dönüp siyasete atıldı. Alman İşçi Partisi'ne katılan Hitler, ilk iş olarak masada teslim olan devlet adamlarını Kasım haini olarak adlandırdı. Partinin grup konuşmasında ilk kez söz hakkı alan Hitler,
Dienste meines Volkes, gib du jetzt deine Stimme ab. Wenn ja, dann tritt für mich ein, so wie ich für dich eingetreten bin.
etkileyici konuşması ile parti başkanı olacak kadar ön plana çıktı. İşler istediği gibi gitti ve bin dokuz yüz yirmi birde parti başkanı oldu. Partinin ideolojisi olan milliyetçi ve sosyalist ilkeleri daha ileri götürüp nasyonel sosyalizmi ideoloji olarak belirledi. Çevresi iyice genişleyen Hitler, özgüvenli bir şekilde başarısız olan hükümete darbe girişiminde bulundu fakat başaramadı ve gözaltına alındı. Bir süre sonra mahkemeye çıkan Hitler avukatsız bir biçimde hitabet yeteneğini kullanarak müebbet hapis cezasını beş yıla indirdi ama dokuz ay yatıp serbest kaldı.
I was simply taking back that which was stolen from us five years before, namely the right. Right to defend ourselves against the wishes of an incapable parliament. I used no force. I used no violence. I was supported by Commissar Kahr. Why isn't he on trial? If I am guilty of anything, then I am guilty of fighting to defend the rights of the German.
Fascinating, isn't he?
Seçimlere aday olmak istiyordu ama olamıyordu çünkü Alman vatandaşı değildi. Kendi isteğiyle Avusturya vatandaşlığından çıkmasına rağmen Alman vatandaşı olamadı, devreye devlet görevlisi olan arkadaşlarını soktu ve bu işi de halletmiş oldu. Seçimlere katılan Hitler gitgide popüler oluyor fakat yine de Cumhurbaşkanı Hindenburg'u yenemiyordu. Bu nedenle halk ikiye bölünmüştü, millet ya Nazi yancısı oluyordu ya da komünist oluyordu. Cumhurbaşkanı da komünistlerin devrim yapmasından korkuyordu ve Hitler'le birlikte bir koalisyon kurdu. Bunlar olup biterken Alman parlamentosunda yangın çıktı ve Hitler bunu komünistler yaptı deyip başkandan emir istedi ve aldı. Hitler kendi partileri dışında tüm partilere seçim çalışması ve yayın yasağı getirdi. Ardından yapılan seçimde yüzde kırk dörtlük bir oy alarak halkın desteğini arkasına aldı. Bunu fırsat bilen Hitler tüm yetkileri dört yıllığına üzerine aldı ve sözde hükümet dört yıl boyunca yapılanlara kayıtsız kalacaktı. Bu kanunla birlikte parlamenter demokrasi kalktı ve nasyonel sosyalizm doğrultusunda Hitler'in liderliği ile üçüncü Alman İmparatorluğu ilan edildi. Bu sırada Cumhurbaşkanı vefat edince Hitler Cumhurbaşkanı adayı oldu ve yüzde doksana yakın bir oy alarak devletin başına geçti. Hitler artık hem Führer, yani önder hem de Cumhurbaşkanıydı. Kendisine rakip olan S S subaylarını bir gecede yok etti. Böylece S S'den nefret eden askerler Hitler'e bağlılıklarını ilan etti. Hitler kısa sürede Alman ekonomisini toparladı, savaş hazırlığı diyerek herkesi işe çağırdı ve işsizliği en aza indirdi. Bilim ve teknolojide Almanya eski gücüne kavuşuyorken, Yahudiler de Hitler tarafından damgalandı, toplum tarafından dışlandı ve ileriki zamanlarda altı milyonunu katledildi. Hitler, önünde bir engel olan Versay Antlaşması'nı da feshedip yerli üretime geçti, zırhlı deniz donanması, denizaltıları ve zırhlı kara araçları üretimine geçmiş ordudaki asker sayısını da neredeyse iki üç katına çıkarmıştı. Sırada hayallerini gerçekleştirmek vardı, İlk olarak Avusturya'ya bir çıkarma yaptı ve Alan topraklarına kattı. Ardından Çekoslovakya'yı işgal etti.
Müttefikler buna sessiz kalmışlardı ancak Almanya'nın Polonya'yı da istemesi sonucu
Orospu çocukları!
ve tarihin en kanlı savaşının fitili ateşlendi.